Kör gecelerden, gecelerden bir sabah gelecek kardan aydınlık. Yolunu İzmir'in sağından, Van'ın solundan, Mescid-i Aksa'ya nefes, Kudüs'e ses olmak.
Elinize sağlık. Nasıl oldu mu biraz? İş oldu mu?
Evet hocam.
Her gittiğimiz yerde Türkoğlu kadının çalışkanlığıyla müşerref olduk. Her gittiğimiz konteyner kentten tutun da halk eğitim merkezlerimize, ADEM kurslarımıza kadar bütün kursiyerlerimizin yapmış oldukları emeklerini Türkoğlu halkıyla buluşturmak için böyle bir proje geliştirelim dedik. Kadınlarımız bizden, biz bunları halkımızla nasıl buluşturabiliriz diyorlardı. Biz de Türkoğlu Belediye'miz, Kaymakamlığımızın muhtesinde, İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüz ve Sosyal Yardımlaşma Dayanışma Vakfımızla beraber Türkoğlu'nun en gözde yeri meydanımızda kadınlarımıza bir satış yeri açalım. Hem kendileri sattıkça mutlu olsunlar hem de vatandaşlarımız bu güzel ürünlerden mahrum kalmasınlar istedik. İnşallah burada hem ekonomik hayata katkıları hem de sosyal hayata katkılarıyla güzel bir yaşam sürmelerini istedik. Biz pazarımızı hiç kaldırmayı düşünmüyoruz. Özellikle cuma günleri Türkoğlu'nda pazar olması hasebiyle belli bir sıraya göre bizim Beyoğlu'ndan Yeşilyört'e, Kılılı'dan merkeze kadar her yerde halk eğitim kurslarımız mevcut. Ve onlar da belli bir sırayla gelecekler. Burada haftanın belirli günleri satışlarını yapacaklar. Onlar memnun kaldığı müddetçe devam edecek.
Bu sergide şu anda kendi yaptığımız ürünlerimiz var. Emeği geçen herkese bize bu desteği sağladıkları için teşekkür ederiz.
Kaymakamlığımızın böyle bir projesi olmuş, Hanımeli Pazarı diye. Biz de gerçekten çok memnun kaldık. Kursiyerlerimin ve benim ürettiğim ürünlerimizi getirdik. Burada sergiliyoruz.
Bizim projemiz ADEM projesi, Aile Destek Merkezi'nin hazırladığı kaymakamlığın bir projesi. Bayanlara ait, bayanların parasal alanda hem psikolojik hem de maddi yönden kazanç sağlaması için kurulan bir pazar burası.
Kendi imkanlarımla evimde de uğraşıyorum. Dikiş ya bir şeyler üretmeye çalışıyorum. Ya kaymakamımızın güzel bir hediyesi oldu bize. Çok da istiyorduk. Elimizden geldiğince geliştirip yeni şeyler üretmeye, kendimizi geliştirmeye, kanıtlamaya çalışacağız.